130 bin artı 15 bin demiş. Taşgetiren yazısının başlığı böyle. Hrant Dink'in katili Ogün Samast 16 yıl yattı ve çıktı. Evet, iyi halden tahliye edildi. Nasıl? Yargımız adil işliyor mu? AİHM'in derhal tahliye edilmeli kararını verdiği Osman Kavala 2206 gündür içerideymiş. Orada da soralım. Nasıl, yargımız adil işliyor mu? Biri iç yargımız, diğeri kararlarını üstün norm olarak kabul ettiğimiz dış yargı. Anayasa Mahkemesi'nin önünde 130 bin bireysel başvuru varmış. AİHM'in önünde ise 15.250 başvuru. Dünyada en çok hak ihlali suçlamasına maruz kalan ülkelerin ikinci sırasında bulunuyormuşuz. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvurular ve AİHM'e giden dosyalar Türkiye'de yargı süreci tamamlandığı gerekçesiyle oluşuyor. Yani sistem prensipte iç yargıda yargı süreci tamamlandığı halde kişilerin yargıdan tatmin olmayabileceğini ve bunda haklı olabileceğine dikkate alınmış ve adalete olan saygı sebebiyle insanlara bir imkan daha sunmuş. Ogün Samast tahliye edildi. Ermeni gazeteci Hrant Dink'i öldürmüştü. Gazetesinin önünde. Devletin bir emniyet biriminde bayraklı fotoğraflar çektirmişti. Dava sürdü, sürdü, sürdü. Sonunda bir mahkumiyet geldi ve işte iyi halden dışarı çıktı. Şimdi ne yapsın Hrant Dink'in ailesi? 15 Temmuz'dan sonra bir de yargısız KHK ihraçlarından doğan mağduriyetleri görüşmek ve karara bağlamak için OHAL komisyonu kurulmuştu, oluşturulmuştu. 12 Ocak 2023'ten itibaren bu komisyona yapılan başvuru sayısı 127.292'ymiş. İlk derece adli idari mahkemelerde ihtilaflı milyonlarca dosya var. Anayasa Mahkemesi üyelerin tamamı AK Parti iktidarları döneminde tayin edilmiş, 10 tanesi de bizzat Erdoğan tarafından tayin edilmiş. Ama onların verdiği kararlar iktidar cenahında kimseyi memnun etmiyor. Onlar orada önleri düğmesiz yargı cübbesi giydiklerinde hak, hukuk, adaleti önleyeceklerini düşünseler de siyasetin hal ve gidişi biz sizi önceleyeceklerini düzeltiyorum. Abuk cümle oldu zaten. Yargı cübbesi giydiklerinde hak, hukuk, adaleti önceleyeceklerini düşünseler de siyasetin hal ve gidişi biz sizi bunun için mi oraya getirdik modunda ilerliyor. Ogün Samast tahliye edildi. Sinan Ateş'in katillerinin akıbeti şimdi daha çok merak konusu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın çete ve mafyaya karşı yürüttüğü operasyonların yargıya uzanıp uzanmayacağı merak konusu. Veya biz ekleyelim, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın yürüttüğü operasyonlarının yargıda etkin olan bir güç tarafından, bir siyasi güç tarafından karşılığı mı?
Başsavcı İsmail Uçar'ın HSK'ya gönderdiği dosyanın akıbeti merak konusu. Alaattin Çakıcı, Devlet Bahçeli'yi savunmak sadedinde bir milletvekiline yönelik Ömer Faruk Gergerlioğlu haddini bil mesajı yayınlamış. O da suç duyurusunda bulundu. Bir şey çıkar mı? Gergerlioğlu'nun suç duyurusundan çıkmaz. Bir defa başvuru yapanın adresi sorunlu. Böyle bir şey olabilir mi? Oluyor işte. Yakında Ogün Samast tarafından da böyle bir mesaj yayınlanırsa şaşırmamak gerekiyor demek. Peki bu gidiş iyi bir gidiş mi? Bu iyiye gidiş mi? İyi demek zor. Hani imkansız diyeceğim de zor diyeyim.